Yok mu? Ha? Sen de mi korkuyorsun?
Abi vallahi gazete okumaya gelmişim.
Niye bakıyorsun lan?
Size bakıyorum.
O zaman sen gel sen.
Ben Mersin'e gitmek üzereyim.
Ha ha! Beni yenecek olan var mı ulan?
Var ulan var.
Ya sen de kimsin ulan? Gelsene bakayım.
Ne yapıyorsun? Bu şehirde kimse onu yenemez.
Ben onu öyle bir yenerim ki sen bile şaşırırsın.
Kimsin ulan? He gelsene. He lan he gelsene sen. He?
Deveyim, sen küçük dev adamla başa çıkamazsın.
Tamam. Tipe bak. Banido'ya.
Yenemezsin. Adamdan mangal kö- kömürü gibi yürek var, yürek.
Amma da horozu deve yaptınız. İskelet gibi adam.
Ulan kim iskeledir kim devedir ulan? He? Bana ha? Gel bakalım buraya.
Serim.